As I said in Israel,
Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden, gerçekleştirdiği Ulusa Sesleniş konuşmasında İsrail ve Ukrayna ile ilgili gelişmelere dair açıklamalarda bulundu. Filistin'de yaşananların Ukrayna'da yaşananlarla benzerlik taşıdığına dikkat çeken Biden, Hamas ve Putin farklı tehditler oluştursa da ortak bir noktaları var. İkisi de demokratik komşularını yok etmek istiyor dedi.
too much oxygen fueling race
Biden, ülkesinin ulusal güvenlik çıkarları kapsamında İsrail ve Ukrayna dahil ortaklarına destek olmak için yarın Kongreden acil bütçe talebinde bulunacağını da ifade etti. Bu sayede İsrail'in askeri üstünlüğünün artacağını kaydeden Biden, bölgedeki diğer düşman güçlerin İsrail'in hiç olmadığı kadar güçlü olduğunu görmelerini sağlayarak çatışmanın yayılmasını engelleyeceğiz ifadelerini kullandı.
community. Today,
Ukrayna'nın da Rus güçlerini ülkelerinden çıkarmak için yardıma ihtiyacı olduğunu hatırlatan Biden, Kongreden talep edeceği bütçeyle aynı zamanda Kiev yönetimine de yeni teçhizatlar sağlanacağını açıkladı. Öte yandan 7 Ekim'deki Hamas saldırısında 32 ABD vatandaşının hayatını kaybettiği bilgisini paylaşan Biden, "Barıştan vazgeçemeyiz, iki devletli çözümü terk edemeyiz" dedi. Ülkesinin Filistin halkına bağlılığını sürdürdüğünü belirten Biden, Gazze'deki hastanede meydana gelen patlamadan derin üzüntü duyduğunu ifade etti.
after 9/11, just last
Hamas'ı Filistinlileri canlı kalkan olarak kullanmakla eleştiren Biden, Hamas'ın Filistinlileri temsil etmediğine dikkat çekti. Biden, saldırının İsrail tarafından gerçekleştirilmediğini düşündüğünü de yineledi.
his name,
Filistinlilere insani yardım ulaşmasına yönelik çabalarının sürdüğünü de belirten Biden, dün İsrail ve Mısır liderleriyle yaptığım görüşmelerde Birleşmiş Milletler'den Gazze'deki Filistinlilere ilk insani yardım sevkiyatının gerçekleşmesine yönelik güvence aldım diye konuştu.
anti-Semitism. We must also, without
11 Eylül terör saldırılarının ardından büyük öfke duyan ABD'nin adaleti ararken bazı hatalar yaptığını ifade eden Biden, bu nedenle İsrail hükümetinin öfkeyle hareket etmemeleri gerektiği konusunda uyardığını açıkladı. 7 Ekim saldırılarının ABD'de Yahudi düşmanlığı ve İslamofobiyi artırdığına da dikkat çeken Biden, geçtiğimiz hafta 6 yaşındaki Müslüman bir çocuğun öldürülmesine tepki gösterdi. Biden, "Bunlar olurken sessiz kalamayız, Yahudi karşıtlığı ve İslamofobiye açık bir şekilde karşı çıkmalıyız" dedi.
capacity, if we do it together. My fellow Americans, thank you for your time. May God bless you all, and may God protect our troops.